E, başkanımla beraber bir Ocak ayında konuştuğumuzda bir hayalimiz vardı. O hayali kurarken de şöyle bir şey vardı. Biz ilk Victor'la konuştuğumuzda Victor bile inanamamıştı bu hayale. Ee, ve gerçekten Ocak ayında da yine bu e, teklif vardı. Yine çok ciddi bir şekilde teklif vardı Victor'a. O tarihteki teklifte e, gitmeyeceğim dedi, kalacağım dedi. Sezon sonunda sizinle konuşalım dedi. <clears throat> Fakat biz bu arada tabii ki e, çalışmalara başladığımızda başkanımla beraber, yönetim kurulu üyelerimizle birlikte e, hep bize inananlar da vardı, P R'cı diyenler de vardı, hayalci diyenler de vardı. Hiçbir zaman Galatasaray'ın geldiği noktayı biz ne olduğunu hissediyorduk başkanımla. E, sadece transfer değil bu. Galatasaray bir spor kulübü ama artık bir marka. Dünyada bir marka olma yolunda, yani Galatasaray markası dünyada bir marka olma yolunda bir yola çıktık bu hikayeyle beraber. Tabii burada ben e, Victor'un duruşunu çok enteresandı. Biz her şeyi yansıtmadık sizlere. E, çok biz gece saat yurt dışındayken başkanımla ikide, sabahın köründe her saniyesinden başkanımın bilgisi oldu. Ee, çok gizlilik içinde yönettik. Ne kadar bunu İtalyan basını sizler bize yazmanıza rağmen işte İtalya basınından daha çok öğrendiniz bu süreci. Ee, biz de bir şey öğrenmiş olduk. Yani İtalya'da böyle yürüyormuş işler. Bizi daha zor duruma sokmak için daha farklı ama biz hiçbir zaman duruşumuzdan ödün vermedik. Ee, zaten bu da sonuçlarını gösteriyor. Galatasaray'ın gücünü ortaya koyduk. Başkanımın sadece bir düsturu vardı. Bunu e, çok net yapacağız bu işlemi. Yaptığımız, net yaptığımız işlemde de parasını daha sonraya bırakmayacağız. Bizim dönemimizde bu parayı geleceğe bırakmayacağız. Hep başkanım bunu bana devamlı söylerdi. Allah'a şükürler olsun ki biz geleceğe borç bırakarak Victor'un e, bonservisini almıyoruz. Bu bizim için inanılmaz bir şekilde gurur vesilesi. Biz tam tersine e, Galatasaray'ın, e, Victor'un Bonservisini sermaye olarak Galatasaray'ın kasasına koyduk şu anda. Öyle düşünün. Ee, yani ne kadar anlatsak az ama Victor'un da gerçekten burada vazgeçtiği rakamlar çok büyük rakamlar. Hiçbir futbolcunun, e, hiçbir kimsenin vazgeçemeyeceği bir rakamdan vazgeçti. Bunun için de böyle bir oyuncuya sahip olduğumuz için çok mutluyuz. Sané'den e, bahsetmeden geçemiyorum. Sané'yi e, Ocak ayında yine biz e, transfer döneminde konuşmuştuk. Bunu da dile getirmiştik zaten. O gün dile getirdiğimde de şunu söylemiştim. Dünyadaki e, çok futbolcu Galatasaray'a gelmek istiyor. Biz şu anda kadromuzu bozmadık. Kadromuz e, mevcut kadromuzla ekstra işte yeni oyuncular ekleyerek Sané gibi bir yıldızı ekledik. Dünya basını buna da çok yer verdi. Ya inanılmaz bir e, karakter olduğunu düşünüyorum. Bunu da futbolcular ve şu anda hocam herkesle konuşuyoruz. Çok mutluyuz böyle bir oyuncuyu e, bünyemize kattığımız için. Tabii biz bunları yaparken artık taraftarımızdan bir beklentimiz var. Biz taraftarın istediğini yerine getirdik. Bundan sonra taraftarımız da bize güç vermesi lazım. Bundan sonraki yapacağımız işlerde çok daha güçlü adımlar atmamız için e, biz taraftarımızı, ben inanıyorum, sadece taraftarımıza değil, kurumsal şirketlere, kurumsal şirketlerin Galatasaraylı olanlar, Galatasaraylı olmayanlardan herkesten destek bekliyoruz bununla alakalı. Ee, bunu da çok başarıyla yapacağımızı ve dünyada bir örnek olacağımızı, bizim taraftarımız öyle bir e, taraftar. Zaten Osimhen gibi bir karakteri bugün buraya gelmesini sağlayabiliyorsa bunu taraftarımız sayesinde yaptık bunu. İnşallah hep beraber olduğumuz sürece çok şeyler başaracağımızı bir örneğini yaşattık.